Bir günlüğüne ünlü birisinin yerinde olmak isterseydiniz kimin yerinde olmak isterdiniz efendim?
Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı.
Minute. Well, you know. One minute. Olmaz. One minute.
Evet.
Peki sevdiğiniz özellikleri neler efendim?
Sevdiğim özelliğinden değil de imkanlarını yaşamak isterdim.
<laughs> Herkes bunu diyor. Neden efendim?
<laughs> Bilmiyorum. Yani bir şeyleri de 24 saatle değiştirmek ister miydim? 24 saat yetmezdi muhtemelen. Ama ben evet bir şeyleri değiştirmekten ziyade biraz bencilce yaklaştım. Biraz imkanlarını yaşamak istedim aslında.
Teşekkür ederim.
Ama hakikaten bir şeyleri değiştirmek için de olmayı düşünebilirdim ama düşünmedim. Bencilce düşündüm biraz.
Ünlü birisi olsanız kimin yerinde olmak istersiniz?
Ben Elwind olmak isterdim. E-sporcu kendisi.
Aha. Kim ulan bu?
Tam idolüm olur kendisi.
Öyle mi?
Ya da Closer da olabilir. Kendisi de çok severim. İyi oynuyorlar oyunlarını.
Sevdiğiniz özellikleri?
Sen yani karizma adamlar ya. Öyle.
Yine ünlü birisi olsanız kimin yerinde olmak isterdiniz?
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Evet. Sevdiğiniz özellikleri?
İyi bir futbolcu. Kalben de iyi bir insan. Öyle düşünüyorum. Temiz bir insan olduğunu düşünüyorum. Bunun için Cristiano Ronaldo olmak isterdim bir günlüğüne.
Teşekkür ederim efendim.
Bir günün ünlü biri olsaydım. Bilmiyorum.
Tahmin ettiğimi söylemeyin ya.
<laughs> Hayır, onu söylemem. Bilmiyorum, tahmin ettiğiniz kim ama. Ya Freud isterdim herhalde. Bilmiyorum ben.
Ünlü birisi olsaydınız kimin yerinde olmak isterdiniz?
Kemal Atatürk ya. O şöhreti yakalamak tabii ki.
Çok, çok mu seviyorsunuz efendim?
Vallahi ünlülerin içinde yerinde olmak istediğim hiç kimse yok ki ya. Hepsi bizden perişan.
Nasıl yani?
Nasıl anlatayım şimdi? Mesela kimin yerinde olayım sizce? Örnek. Cumhurbaşkanı yerinde olayım. O gelip burada böyle oturamaz işte. Böyle gezemez. Şimdi nasıl olayım ben onun yerinde? Düşünsene. Trump'ın yerinde olayım. Trump diyorum pardon. Amerika'nın başkanının yerinde olayım.
Biden. Biden.
Mesela Biden'ın yerinde. Düşünsene her şeyin var ama hiçbir şey yapamıyorsun ya. Ondan sonra şeyin yerinde olayım.
Çok haklı.
Rusya'nınki neydi?
Putin.
Putin'in yerinde. Her şeyin var, bütün gücün var ama düşünebiliyor musun? Yani işte hiçbir yerde özgürce çay bile içemiyorsun ya.
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarz.
Yani ben ne yapayım ki onu yani? Hani şey olur ya böyle kasalar dolusu paran olur ama anahtar sende değil. Neye yarar ki? Aynı onun gibi şimdi yani Cumhurbaşkanım şimdi sarayda oturuyor. Şu sandalyeye oturabilir mi gelip de?
Mümkün değil. Böyle yaşay ya özgürlük gibi güzel bir şey yok ya.
Teşekkür ederim efendim.
Yani
Kim yerinde olmak isterdiniz?
Jenny.
Jenny. Neden efendim? Özellikleri neler?
Güzel falan.
Güzel mi?
<laughs> O kadar superficial bir cevap oldu.
Teşekkür ederim. Ünlü birisi olsaydınız kimin hayatını yaşamak isterdiniz?
Ünlü birisi olsaydım kimin hayatını yaşamak isterdim?
Evet.
Albert Einstein'ınkini yaşamak isterdim.
Einstein. It's Albert Einstein. Oh my God.
Çok mu seviyorsunuz efendim?
Evet, bilim severim.
Merhaba.
Merhaba.
Bir günlüğüne ünlü birisi olsaydınız kimin hayatını yaşamak isterdiniz?
Tanrı'nın hayatını yaşamak isterdim.
Kimi?
Tanrı, Tanrı.
Ha.
Öyle bir kavram varsa Tanrı'nın hayatını yaşamak isterdim.
Allah. Tövbe estağfurullah.
Öyle mi?
Evet.
Teşekkür ederim efendim. Ünlü birisi olsaydınız kimin hayatını yaşamak isterdiniz?
Ben ünlü olmak istemezdim ya.
Yani sevdiğiniz biri ünlünün hayatı yok mu yani?
Gerçekten. Ya sevdiğim birisi olabilir ama biz sadece medyaya yansıyanı gördüğümüz için onların gerçekten hayatları nasıl olduğunu bilemezdik. Bilemeyiz daha doğrusu. O yüzden ben zaten ünlü olmak bana çok saçma geliyor. Hayatında hiçbir şekilde özel bir hayatın yok. Yaşadığın her ilişki, gittiğin her yer medyada paylaşıldığı için ben hayatımda gayet memnunum.
Bir günlüğüne ünlü birisi olsaydınız kimin hayatını yaşamak isterdiniz?
Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Merhaba.
Merhaba abi.
Bir günlüğüne ünlü birisi olsaydınız kimin hayatını yaşamak isterdiniz?
Kylie Jenner.
Neden?
Çok zengin abi. Milyarder kadın.
Teşekkür ederim. Ünlü birisi olsanız kimin yerinde olmak isterdiniz?
Ya az önce de çok düşündüm ama şu an canlanmadı kimse aklımda.
Sanatçı olabilir, örnek verelim, şarkı dinliyorsanız.
Ya ünlü bir şarkıcı olmak isteyebilirdim.
Kimin yerinde olmak isterdiniz?
Kim olurdu ya?
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
İbrahim Tatlıses.
Yok, Angelina Jolie olmak <laughs> isterdim diyorum.
Öyle mi?
Olabilir belki.
Sevdiğiniz özellikleri neler efendim?
Ünlü, çok güzel. İstediğini yapıyordur muhtemelen. Öyle istediği yerlere gidiyordur, onu tercih ederdim.
Teşekkür. Bir günlüğüne ünlü birisi olmak isterseydiniz kim yerinde olmak isterdiniz?
Dominic Fike.
Dominic Fike.
Şarkıcıdır kendisi. Güzel şarkılar yapıyor. Bir de oyuncu.
Oyuncu. Özellikleri de sadece oyunculuk mu efendim?
Şarkıcılık ve oyunculuk ve zengin ve Amerika'da yaşıyor. <laughs> O yüzden olmak isterdim.
<laughs> Teşekkür ederim. Bir günlüğüne ünlü birisi olsaydınız kim yerinde olmak isterdiniz?
Abi kim olurdu? Kylian Mbappe olur. Ya.
Neden?
Abi ben direkt Kenan Yıldız olurum.
Kenan Yıldız olur. Kenan Yıldız olur.
Tüm karlar.
Bir günlüğüne ünlü birisi olsanız kimin yerinde olmak istersiniz?
Kimin yerine olmak isterim?
Belki Rihanna.
Peki yani. Çok mu seviyorsunuz? Sevdiğiniz özellikleri neler?
Evet, sevdiğim özellikleri şeydi, o çok ünlü, çok para vardı. <laughs> O yüzden.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Aleykümselam abi.
<laughs> Bir günlüğüne ünlü birisi olsaydın kim yerinde olmak isterdin?
Ben zaten ünlüyüm abi.
Zaten ünlüsün.
Evet.
Peki ne iş yapıyorsun kanka?
Sanayi abi.
Sanayi. Sanayi ünlüsü.
Evet.
Teşekkür ederim kanka. Sanayi hakkında bir bilgi verebilir misin bize?
Abi motor dağıtıyoruz. Müşterilere 10 lira kar koyup kilitliyoruz. Öyle abi.
Bir günlüğüne ünlü birisi olsanız kimin yerinde olmak isterdiniz?
Abi ben büyük ihtimalle Lionel Messi.
The greatest of all time.
Yerinde olması.
Messi. Sevdiğiniz özellikleri?
Yetenek, saf yetenek.
Evet.
Mr. Beast.
Mr. Beast. Sevdiğiniz özellikler neler efendim?
Parasının çok olması. <laughs> Evet, gerçekten sadece parası çok fazla yani.
Teşekkür ederim. Yine ünlü birisi olsanız kimin yerinde olmak isterdiniz?
Aradayı.
Aradayı.
Evet.
Aradayı ne iş yapıyor ya? Tanımıyorum.
Mafya babası.
Yok canım.
Bak Aslan Bey, ben mafya babasıyım. Kabul et bunu.
Mafya babası.
Ünlü birisi olsanız kimin yerinde olmak istersiniz?
Çakal'ın yerinde olmak isterdim.
Çakal'ın yerinde.
Aynen.
Özellikleri neler?
Şöyle ünlü bir kere. Ondan sonra rapçi olmak isterdim. Ondan sonra yakışıklı, giyimi iyi. Bu kadar.
Ünlü birisi olsaydınız kimin yerinde olmak isterdiniz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden efendim?
Öyle.
Çok mu seviyorsunuz?
Yok. Merak ediyorum.
Yine ünlü birisi olsaydınız kim yerinde olmak isterdiniz efendim?
Bir günlüğüne.
Evet.
O zaman Şebnem Ferah olayım.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki sor.
Bir günlüğüne ünlü birisi olsaydınız kimin hayatını yaşamak isterdiniz?
Hiçbirinin hayatını yaşamak istemezdim.
Neden efendim?
Çünkü parayla mutluluk olacağına inanmıyorum ben ya.
Parayla saadet olmayı istiyorsunuz.
Tabii ki.
Neden?
Nedeni yok. Olmaz yani.
Teşekkür ederim efendim.
Tabii ki şeyler vardır. Hani örnekler, güzel şeyler katan ünlü insanlar ama hani o Kendimi yaşardım.
Kendini yaşamak daha güzel.
Çok haklısınız.
Ne olursa olsun kendimi yaşamak isterdim.
Ünlü birisi olsaydınız kimin yerinde olmak isterdiniz?
Elon Musk.
If the consequence of that is losing money, so be it.
Musk'ın yerinde olmak isterdim.
Elon Musk. En sevdiğiniz özelliği ne efendim?
Çalışmaya olan bağlı. Günde 24 saat çalışma potansiyeli var. İnanılmaz ilgimi çekiyor.
Çok teşekkür ederim. Bir günlüğüne ünlü birisi olsaydınız kimin hayatını yaşamak isterdiniz?
Ünlü birisi olsam Recep Tayyip Erdoğan olmak isterdim.
Neden efendim? Sevdiğiniz bir özelliği var mı?
Yani onun vizyonu bana çok iyi geliyor.
İyi mi geliyor?
Çok iyi gibi geliyor yani.
Ünlü birisi olsaydınız kimin yerinde olmak isterdiniz? Ya da Hadise.
Hadise. Evet.
Sevdiğiniz özellikler neler efendim?
Kadınlığını çok iyi kullanabiliyor bence. Yani çok güzel bir kadın ayrıca. Çok da tatlı.
Bir günlüğüne ünlü birisi olsanız kim yerinde olmak isterdiniz?
Müslüm Gürses abi.
Müslüm Gürses. Sevdiğiniz özellikler neler?
Abi hayatımız neredeyse birebir aynı ya. Yaşadığımız dertler falan çok benzediği için o yüzden olmak isterdim.
Bir günlüğüne ünlü birisi olsanız kim yerinde olmak isterdiniz?
Sansar Salvo.
Sansar Salvo.
Aynen.
Sevdiğiniz özellikler neler?
Yaşına göre olgun olması, aşırı olgun olması ve yazdığı şarkılarla insanları etkilemesi, ilham vermesi hoşuma gidiyor yani. Büyük rapçi, underground camiasında baş rollerinden birisidir kendisi.
Teşekkür ederim.
O yüzden hoşuma gidiyor.
Kimin yerinde olmak istersiniz?
Kim yerinde olmak isterdim?
Evet.
Dakikamız. Çünkü filme bağlayacağız. Oradan da tabii ki. Oradan da Survivor.
Bir dakika.
Tamam. Selamlar mı var?
Kanal benim abi, nasıl oluyor?
Ronaldo diyeyim.
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo aynen.
Peki insanlık adına bir şeyler yapar mıydınız?
Nasıl?
İnsanlık adına bir şeyler yapar mıydınız? Bir yerler neler yapar?
Tabii yardım ederdim yani. O kadar param olsa yardım ederdim yani.